Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Netflix'te tvq Details Menu 100 hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen sizlerle birlikte başlayalım. Cihazınızı kapatın. Cihazınızın güç kablosu varsa kabloyu fişten çekin. Cihazın tamamen kapalı olduğundan uyku modunda ya da bekleme modunda olmadığından emin olun. Cihazınızı 15 saniye boyunca kapalı tutun. Cihazınızı açın ve tekrar Netflix'e bağlanmayı deneyin. Onun dışında Netflix uygulamasını silip yeniden yükleyebilirsiniz. Ağ bağlantınızı sıfırlayabilir, resetleyebilirsiniz. Sorunda yine düzelme olmazsa Netflix'in yardım bölümüne girip buradan yardım talebinde Netflix yetkilileri tarafından yardım talebinde bulunabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Netflix'teki tvq Details Menu 100 hatasının sebeplerini ve çözümünü aktarmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.